Merhaba arkadaşlar. Bugün kaçırmak istemeyeceğiniz müthiş bir fırsattan bahsedeceğim. Eğer mobil uygulama ve yazılım geliştirme alanında faaliyet gösteren bir teknoloji şirketiyseniz, kemerlerinizi bağlayın çünkü heyecan verici haberlerim var. Tam 15 milyon dolarlık hibeye erişmeyi hayal edin. Evet, yanlış duymadınız. 15 milyon dolar. Ve en güzel yanı şu. SEZER Danışmanlık, bu inanılmaz fırsatı nasıl yakalayacağınız konusunda size yol gösterebilir. Uzman ekibi ve yılların tecrübesiyle bu fonları elde etmenin karmaşıklıklarında size yardımcı olmaya hazırlar. Şimdi bunun nasıl işlediğini merak ediyor olabilirsiniz. SEZER Danışmanlık tam olarak sizin gibi teknoloji firmalarına bu hibelere erişmelerinde yardımcı olmakta uzmanlaşmıştır. Sektöre değen derin anlayışları ve güçlü bağlantıları onları önemli bir finansal büyüme yolculuğunuzda mükemmel bir ortak haline getiriyor. Sama, 15 milyon doların işletmeniz için neler yapabileceğini bir düşünün. Belki de ürün geliştirmenizi hızlandırmak, pazar erişiminizi genişletmek, hatta inovasyonunuzu artırmak için daha fazla yetenek işe almak olabilir. Hedefiniz ne olursa olsun, bu fonlar oyunun kurallarını değiştirebilir. Ve işte en iyi yanı, başlamak son derece basit. Sezer Danışmanlık'ın resmi web sitesindeki tüm ayrıntıları bulmak için aşağıdaki açıklama kısmındaki linke tıklamanız yeterli. Bu fonları talep etmenizde size nasıl yardımcı olabilecekleri hakkında bilmeniz gereken her şeyi açıkladılar. Sorularınız mı var? Sorun değil. Yorumlar bölümüne bırakın. Sezer Danışmanlık'taki uzman ekip size geri dönecektir. Herhangi bir şüphenizi gidermek ve bu harika fırsattan nasıl yararlanabileceğinizi anlamanıza yardımcı olmak için buradalar. Ve bu videoyu beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Haberi yayın ve diğer teknoloji firmalarının da bir sonraki büyük başarıya ulaşma şansı yakalamasına yardımcı olun. Kim bilir, belki de sizin şirketiniz bir sonraki Microsoft olabilir. SEZER Danışmanlık bu hayale inanıyor ve sizin de inanmanızın zamanı geldi. Unutmayın, bu sadece finansmanla ilgili değil, işletmenizi bir sonraki seviyeye taşımakla ilgili. SEZER Danışmanlık, bunu başarmanıza yardımcı olmak için burada. Başarıya doğru bir sıçrama yapmaya hazır mısınız? Hadi birlikte başaralım. İzlediğiniz için teşekkürler ve doğru destek ve kaynaklarla teknoloji işinizi nasıl dönüştürebileceğinizle ilgili daha fazla güncelleme için abone olmayı unutmayın. Bir sonraki sefere görüşmek üzere.